Biz bu aralar bayağı bir sıkıntıdayız dostum, kusura bakma dostum.
Biri benimle gelebilir mi odaya? Adam korkmayın lütfen, <laughs> size güvensizlik vermek istemiyorum.
Yok dostum, bu aralar sıkıntıdayız, sıkıntıdayız biraz.
Biri gelsin. Öbürleri bekleyebilir mi burada? Çünkü iki tane polis gördüm Shafter'lı. Dikkat edin. Bekle, giriyorum. Adamı mamunuzu bırak. Kamera var. Az siktir, nerede lan Matt? Ananı. Pardon da. Az siktir. Odam yok. Yok, hiçbir şey göremiyorum. Hayır ya.
Tuzak bu.
Hayır ya. Bir bakar mısın? Ben göremiyorum. Depomu göremiyorum. Şaka mı bu? Odadan çık gir deneyeceğim.
Neredesiniz adamım?
Gittim.
Oğlum niye silah doğrultuyorsun?
Adamım?
Düşman gibi bakıyorsunuz.
Dostum. Güvenemiyoruz diyorum. Düşmanlarımız var ha. Hadi gidelim. Çıkalım hadi.
Göremiyorum.
Kimse yok mu adam burada?
Var var var.
Aynı yerdeyim adam, bilginiz olsun.
Geç.
Dikkatli olun.
Kaldır ellerini. Kaldır lan.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nerede? Neredeler?
Kaçın kaçın kaçın. Polisler gelecek, kaçmamız lazım.
Polisler gelecek, çabuk kapıya çıkın çabuk. Çabuk kapıya çıkın çabuk. Atlayın arabaya, atlayın atlayın.
Ben şey diyeyim ha, ben size konum atacağım, oraya gelirsiniz beni almaya adamımı.
Çabuk çık dışarı çabuk. İyiyiz iyiyiz biz.